Dilim dilim doğrarım lan Allah Defolun. Hadi, hadi. sympathize ん fåكر benim? girlfriend Öldürecek olsam çoktan öldürürdüm. Lan senin adın nefes sarar. Yavaş. Seni aradık ki gel buraya adamını al diye. Sen daha telefonda bizimle maytap geçiyorsun. Oğlum senin işin gücün mü yok? Bu senin adamının işi gücü yok. Polisi arayıp bütün adamlarımı şikayet ediyor. Birine bir şey diyeceksen 50 yaşındaki adama de. Bana değil. Yeter. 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 Allah'ını seveyim benimle bu itin arasına girmeye. Allah'ını seversen bir sus Saza.